Sevgili futbol severler, Van Atatürk Şehir Stadyumu'ndan herkese mutlu pazarlar diliyorum. Ben de Vanspor TV ekranlarından, YouTube'dan bu maçın naklen yayınında sizlerle beraber olacağız. Müsabaka Ergene Velimeşe Sporlu futbolcuların vuruşuyla başlanıldı. Başarılar Van Spor'umuz diyoruz. Velimeşe Spor takımında. Oktay. Oktay'dan sola Barış Kök'e. Barış Kök. Barış Kök. Yusuf. Aradan Hamza'yı kaçırma düşüncesindeydi.
Dönünce dörtlü bir defansa geçiyoruz. Bence git geller çok önemli olacak bu maçta. Çünkü yorgunluk başlar. Çünkü ağır çok zemin çok ağır.
İlk korneri kullandık bu arada. Barış Gök içeride 5 Vanspor oyuncu orta içeriye doğru İbrahim kademede. Bir vuruş ve gol! Gol, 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 gol! Gol geldi, Barış Sağır attı. Barış Sağır'ın golü. Vanspor'umuz 1-0 önde. Dakika 4, Barış Sağır. Barış Sağır, Barış Sağır. O karambolde çamur çamur demeden takımlarını destekliyorlar. Ve bugün de statta yerlerini aldılar. Hamza ile geliyoruz. Hamza. Hamza önünde geniş bir hareket alanı var. Hamza verdi pasını. Oktay, Oktay! Klas bir gol! Klas bir gol! Şapka çıkartılacak bir gol. İşte Oktay'dan bu plaseleri bu sezon hiç görememiştik. Ve bu sezon gördük. Müthiş bir gol Oktay Aydın, 2-0. Dakika 25. Dakika 25, Oktay Aydın. Duraklama dakikalarının içindeyiz zaten. Oğuzhan da geliyor. Velimeşe takımı. Oğuzhan verdi pasını Mahmut'a. Mahmut. Mahmut. İsmet orada iyi marka etti. Yalnız hakemin de çalan bir düdüğü var orada. İlk yarının sonlarına doğru hakem Mahmut'un yerde kalışını faulle cezalandırdı. Biri Fatih Dilek arka direğe sekti top. Doğrudan taca gitti. İlk yarı bitti. Ömer Faruk Gültekin ilk yarının son düdüğünü çaldı. Doğukan'a. Doğukan. Doğukan İbrahim Fatih Dilek kendini bir anda yerde buldu. Çok ama çok kritik bir noktadan Ergene Velimeşe takımı serbest vuruş kullanacak. İbrahim'e bıraktı. İbrahim seken top. Out'a gitti. Korner. Uğurcan 2'dir. Kurtuluşu geçemiyor. Velimeşe takımı tehlikeli geldi. Sinan Özkan. Sinan Özkan.
Dakika 80.
Savunmanın bir anda boş kaldığı bir an. Sinan Özkan'ın golü dakika 80. Skor 2-1 oldu.
İsmet'le Uğur Adem Gezer'in bir anlık anlaşmazlığı. Top Sinan Özkan'ın önünde. Sinan Özkan kaleci Aydın'ın yanından topu filelerle buluşturdu. Aydın. Hamza Küçükköylü bıraktı Uğurcan'a.
Evet. Can da
Uğurcan'la geliyoruz. Birebir de etkili olan isim. Uğurcan. 3 kişi peşine taktı götürdü. Uğurcan karşı karşıya. Uğurcan dengesini kaybetti, düştü. Ve top da kaleci Kurtuluş'ta kaldı. Orada Kurtuluş. Uğurcan. Uğurcan aldı götürdü. Bari bu gol olsun. Uğurcan karşı karşıya. Uğurcan olmadı. Uğurcan yine olmadı. Yine olmadı. Yine olmadı.
olmadı, yine olmadı. 3
4 net pozisyon Uğurcan'dan. Saç baş yoldurtan pozisyonlar bunlar. Hamza Küçükköylü. Hamza ile atak devam ediyor. Hamza önüne aldı. Hamza kaydı düştü. Dönen top vurdu ve gol!
Gol! Oyuna sonradan girmişti.
Gol, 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 gol! Genç İsa! Genç İsa sahnede! Genç İsa sahnede 3-1 oldu. İsa Nalbant. İsa Nalbant adeta Atatürk Stadı'nda fişi çeken golü attı. Hamza. İsa Nalbant. İsa Nalbant'ın orada bir müdahalesi var ve hakem faul bile vermeden maçın son düdüğünü çaldı. Atatürk Şehir Stadyumu'nda kazanan Vanspor'umuz, Silahtaroğlu Vanspor'umuz gerçekten iyi bir üstün futbolla bugün o kadar eksiğine rağmen, 6-7 oyuncusunun eksik olmasına rağmen oynadığı üstün futbolla, iyi futbolla, güzel futbolla Ergene Velimeşe Spor takımını 3-1 mağlup etti ve Erhan Altın Hoca ilk maçında ilk 3 puanını aldı.